Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Evil Doll oynayacağız. Evet, bunu isteyen arkadaşlarımız olmuş. O yüzden tekrar çekeceğim. Siz bu videoyu sekiz Temmuz saat saatini söylemeyeceğim çünkü saati bu bana saldırması gerekmiyor mu ya? Evil Doll what? Oha! Saldırmıyor. Lan saldırman gerekmiyor mu? Aley? Buradayım. Neyse. Bir şey olmuş buna ben. Güncellemede şey mi yaptınız abi? Ne yaptınız bu karaktere? Neyse. İlk önce şunları birleştirerek başlayacağım oyuna. Evil Doll bana niye saldırmadı? Allah Allah. Çok ilginç. Abi harbi çok ilginç ya. Çak anahtar mı? Bu ne? Neyse. Abi bir tuhaflık var ya. Fuse buldum. Arkadaşlar Evil Doll'un bana saldırması gerekmiyor mu? Allah Allah. Bir değiş bir gariplik var burada. Aç kapıyı. Dur abi Allah aşkına. Şimdi ben o parçalarla evet. Bakalım kaçabilecek miyiz arkadaşlar? Göreceğiz. Şöyle yerleştir. Diğeri oradaydı. Ya oğlum. O iki silahın orada ne işi var? Neyse. İlk önce bu parçaları yerleştireyim. Heh, yerleştirdim. Tamam. Anahtarı ver.
Ver abi anahtarı. Bakalım kaçabilecek miyiz? Yoksa kaçamayacak mıyız? Göreceğiz. Evil Doll bana saldırmadı. Ee, arkadaşlar yanlış anlamayın ama kesin buga falan sokmadım. Zaten Evil Doll'u buga sokmayı milyonlarca denedim ama olmadı. Yok yani olmuyor. Ya çekil. Ağacın dalları yüzünden takılıyorum ya. Ha, anahtar duruyor. Küreği alacağım yukarıdan. Ne oluyor abi? Nereye gidiyorsun? Ya sen niye bana saldırmıyorsun? Aa, ilginç, interesting. Abi çok ilginç ya. Ah, kürek. Tamam. Buldum. Ay, aman korktum ya. Üf. Bu bukta olmasaydı büyük ihtimal ben buna öldüydüm. Oğlum defol git lan. doksan beş elli dört, doksan beş seksen dört tamam. doksan beş seksen dört. doksan beş seksen dört tamam. doksan beş seksen dört. Reset power. Hmm. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağım? Neyse. Ne yapacağım şimdi lan? Abi oyun, oyunu vallahi de billahi de unutmuşum. Elektriği mi keseceğim? Ne yapacaktım? Bu silahın parçası bu. Oradaki silahın parçası var. Hı. Tamam. Heh, şuradan gideyim. Heh, tamam, ne yapacağımı hatırladım. Buna sıkacağım. Bunu alacağım. Alacağım bunu. Geri kapatacağım. Çıkacağım şuradan. Evil Doll bana niye saldırmıyor? Bu sıkıntı mı var oyunda? Çok ilginç. Bana saldırmaması. Arkadaşlar yanlış anlamayın ama buga sokma kesinlikle yok. Buga falan sokmadım. Bunu söyleyeyim. Soksam söylerim. Ben dürüst bir, bir çocuğum. Heh, o şifre var, tamam. Tamam, şimdi çıkalım.
Çıkalım, çözmeye çalış, tamam. beş beş elli iki elli iki elli iki beş yüz yirmi bir beş yüz yirmi bir beş beş iki bir sekiz beş bin iki yüz on sekiz. Tamam. beş bin iki yüz on sekiz. Abi. Hı? Neyse. Pense. Pense şuradaydı değil mi? Dur. beş bin iki yüz on sekiz. Dur dur dur. Burada mıydı? He he he. Dur. Kırmızı anahtardı değil mi? Dur dur dur. Buranın anahtarı vardı. Bir saniye. Çabuk hızlı hızlı. Şurada mıydı? Oo, tek attım. Tamam gel. Evet yani buranın bir anahtarı vardı diyorum ben de. He. Evil Doll. Hayret. Yani şaşıranlar olmuştur. Ne? Tövbe bismillah. Ne ara geldim buraya? Ver. Ver ya şunu. beş bin iki yüz on sekiz. Bir, bir yerlerden elektriği kesiyorduk. Bu muydu? Bunu mu kestim ben? E ne yapacağım şimdi? Tamam dur. yirmi beş. yirmi beş saniye. Koş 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 koş. Çarpılayım deme Ahmet. Çarpılayım deme. Çarpılayım deme. Koş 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 koş. Bak hızlı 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 hızlı. Buralarda elektrik var mı? Yoktur inşallah. beş bin iki yüz on sekiz değil mi? beş bin iki yüz on sekiz. E, e, kaçıyor muyum şimdi? Kaçıyorum herhalde. E kaçıyorum. Abi Evil Doll saldırmadı. Haksızlık var.
Gerçekten ya. Alakası yok ki. Niye yap niye şey yapmadım? E, kaçıyor muyum ben şimdi? E bit bitti. Oyun bitti abi. Dın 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 dın. Neyse. Evet arkadaşlar, bir Evil Doll. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizce Evil Doll niye saldırmıyordu? Bir yorumlara yazın. Büyük ihtimal ben oyuna girdiydim. O iki silah denedim diye buga mı soktum herhalde, bilmiyorum. Neyse. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.